Köpeğimiz duruyor değil mi?
Tamam efendim, buyurun.
Evet değerli misafirler, çoğumuz otuz senedir, belki otuz senenin üzerinde olanlar da vardır. Burada ikamet ediyoruz, burada yaşıyoruz. Bodrum'un bu güzel mekanında günlerimizi geçiriyoruz. Dedik ki bu yıl biraz da farklılık yaratalım. Metin Bey'in önderliğinde ve sayesinde burada değişik sanatsal etkinlikler yapmaya başlayalım ve başladık. Ee, ve sizlerin de buradaki ilginiz ve alakanız bizleri daha da heyecanlandırdı. Ve bundan böyle bu sergilerimiz, bu çalışmalarımız devam edecek ve sizleri de bu arada aramızda görmek istiyoruz. Önce bir çini çalışmasıyla başladık kışın. Burada bazı bayan arkadaşlarımız da bu çini çalışmalarına katıldılar ve çini yapmayı öğrendik. Ben de şöyle uzaktan bakarak tabii. Bu sırada daha sonra bu Bağla'nın fotoğrafını çeken değerli üyelerimiz fotoğraflarını getirdiler. Bunları büyüttük ve burada o güzel fotoğrafları ölümsüzleştirmek için bir sergi açtık. Ve çok büyük bir ilgi gördü sizlerin sayesinde. Daha sonra mozaik sergisi açtık. Belki çoğunuz görmüştür. Mozaiğin nasıl yapıldığını ben de bilmiyordum. Ama görünce hayran kaldım. Ufacık ufacık taşları bir araya getirip değişik değişik motifler, şekiller yapmak gerçekten çok güzeldi. Hatta bununla birlikte bir de çalıştay yapıldı. Nasıl yapıldığını gösterdiler, öğretmeye çalıştılar. Tabii bunlar seneye devam edecek. Bu arada Çini sergisini açtık. Ve Çin'de sergisinde de çok güzel Çinilerin yapıldığını gördük. Ve bu Çini sergisinde de bazı arkadaşlarımız burada kışın çalışmalarını yaptılar. Ve onlar da ürünlerini az da olsa sergilediler ama biz çok beğendik. Daha sonra bugün açılışını yapacağımız resim sergisini açıyoruz. Burada çok güzel resimler yapan değerli sanatçılarımız var. Bunların resimlerini burada kendilerinden rica ettik. Ee, gösterelim ve herkes bunu görsün. Belki resmi resim yapmak isteyen de çıkar bu arada. Onlara da dersleri verilir belki hocalarımız tarafından diye düşündük. Bu arada bir de kitap tanıtımı yaptık. Ee, bu kitap tanıtımını bizim üyelerimizden bir dostumuz, arkadaşımız, sevdiğimiz bir ablamız yaptı. Ve bayağı da ilgi gördü. Bu arada önümüzdeki hafta bir kitap tanıtımı yapılacak. O kitap tanıtımını da Sayın Ülkü yapacak Doktor Ali, Profesör Doktor Ali Demirsoy. Ee, tabii ona da katılmanızı özellikle ben istiyorum. Ne kadar çok o, katılım olursa buradaki sanatçı dostlarımız da o derece heyecanla buraya getirip sergilerler ürünlerini diye düşünüyoruz.
Gönül Hanım'ın yanındaki.
Evet, bu arada sizlerin de önerileriniz olursa biz yönetime önerilerinizi ulaştırırsanız Metin Bey'le onları da yapmaya devam edeceğiz. İnşallah seneye de sizlerle burada olmayı düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Efendim herkes tekrar hoş geldi. Bu dördüncü sergimiz. Birlikte ilk sergimizi daha çok Jacqueline Hanım organize etmişti. Ben sadece teknik olarak destek olmuştum. Ama son e, üç sergiyi bu, bu da dahil e, ağırlıklı benim yönetimimle oluyor, oldu. E, şimdi ben konunun biraz felsefesinden bahsetmek istiyorum. Biz ne amaçla bu yola çıktık? Bunun ilk nedeni, ilk yıllardır düşündüğümüz bir olaydı. Bu olayı bir taraftan da e, çekim olsun diye böyle çıktım. E, Ertuğrul Beyler bu yönetim seçildiği gün Ertuğrul Beyler beraber oturuyorlardı. Özlem Bey, Ertuğrul Bey, Jacqueline Hanım. Ben de tesadüf onlarla sohbet ettim gibi oldu kafede. E, Ertuğrul Bey şunu söyledi bana, dedi ki burası senin dedi. Yani elini göstererek burası senin dedi ve orası benim demesiyle ne yapıyorsan, ne istiyorsan yap dedi. Ben de o cesaretle bu işin içine girmiş oldum. Şimdi kendilerine özellikle çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir hizmeti bizlere sunduğu için. Benim yönetimim tamam, acizane ben bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum. Ama asıl e, kaynak noktası e, yönetimin bu işe destek olması. Bundan sonra da parasal da destek istiyorum artık. Şimdiye kadar yönetimin parasal desteği olmadı. Bundan sonra da e, atölyemizin veyahut da sergi alanlarımızın, etkinlik alanlarımızın ufak tefek eksikleri var. Çok değil. Ama onları <clears throat> onları da hem yönetim hem sizler hep beraber temin edersek, karşılarsak çok, mesela örneğin söyleyeyim, bir sanat kütüphanesi kuralım istiyorum.
Kumbara, kumbara kurun, kumbara.
Bir, e, bir kütüphane kuralım, o ama sanat eserleri üzerine.
Bütün sanat dergileri çok yerden böyle e, bana talip var, talep var. Diyorlar ki işte böyle bir şey kurun, bizde bir sürü eser var, gönderelim. Oradaki insanlarımız bu işlerden faydalansınlar diye. Öyle bir şey oluşturmamız lazım en basitinden. Ee, onun dışında da bir iki ufak tefek bir şeylerimiz var. Onları, felsefemiz şuydu efendim. Ben onu özellikle onu bahsetmek istiyorum. Biz e, bu Anadolu'nun insanları olarak Anadolu kültürünü, Anadolu'da yapılan binlerce yıllık sanat eserlerini, e, insan kişiliğini, yaşamını, tarihini hep birlikte insanlara tanıtalım istiyorum. Çünkü insanlarımız, benim yapmış olduğum aşağı yukarı elli yıllık tecrübemden şu çıkıyor. Çoğu insan kendi kültürümüzü maalesef tanımıyor. Çünkü bize öğretilmedi. Kültür bize öğretilmediği için öğretilmeyen bir şeyi de durup dururken insan öğrenemiyor. Onun için de birilerinin bir şeyleri öğretmesi gerekiyor. Bunu da nacizane ben e, bu sergilerin adını Anadolu Uygarlıkları Türkiye sergisi koydum. Resim olarak da, heykel olarak da veya diğer etkinlik, diğer e, halk sanatları, el sanatları, e, mozaik sanatı, neler varsa e, yazı, çizi, yani yazılarımızda da bunu anlatmamız lazım hep. E, kötü propagandaya karşı bizim de olumlu, kendimizi anlatan, kendimizi kendimize anlatan bir propaganda aracı olmamız gerekiyor. Benim nacizane yapmak istediğim budur ve e, mozaik sergisi de öyledir, Anadolu uygarlıklarıdır. Ondan sonra Çini sergimiz de öyledir. Şimdiki, e, şimdiki sergimizde tamamı Anadolu'dan, tamamı Anadolu'dan, Anadolu insanının yapmış olduğu eserlerden oluşan bir sergi. Kendimizi kendimize böylece ciddi olarak tanıtalım istiyorum. Ee, ben geldiğiniz için, katıldığınız için, e, her ne kadar galerici değilsem de elimden geldiği kadar tek tek insanlarla konuşarak bu işi oluşturmaya çalıştım. Ama benim galericiliğim yok. Ben mühendisim, artı sanatçıyım. Şimdi bazı arkadaşlarım alınıyor benden. Diyor ki siz beni aramadınız direkt. Bana söylemediniz. Ee, işte arayıp söylemem gerekiyormuş.
Bana söylemedi.
Ben, ben onu öğrenmeye çalışıyorum şimdi. Biraz önce Baydar Bey de bana aynı şeyi söyledi. Küsmüş benden. Kafasını çevirip geçiyor diyor. Ne, niye küstün, ne oldu dedim. Diyor ki efendim siz e, böyle bir şeyler yapıyorsunuz, açıp bana söylemiyorsunuz diyor. Affedersiniz, ben de onu düşünemedim. Yani tek tek, çünkü çünkü yani bu işi oluşturmak da çok basit bir şey değil. Ee, ben de kendimden de bir şeyler veriyorum bu arada. Ee, <clears throat> Psikolojik olarak da tabii yap, düşünce olarak da, ama bundan sonra bu tecrübelerle bundan sonra çok daha güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Hepinizle hep birlikte olduğumuz için, tanıştığımız için, kimlerin neler yaptığını gördüğümüz için sizlere çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun. Geldiğiniz için.
Metin Bey, ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun efendim. Söyle, konuşmak isteyen arkadaşlar lütfen buraya gelin.
Şimdi bu sanatsal etkinlikleri organize etmek için parasal destek konusunda yani yönetime tamamen şey yapmaktansa kumbara sistemi oluşturun. Her sergide bir tane kumbara kurun oraya veya bir şey yapın. Biz oraya destekte bulunalım.
Peki efendim o zaman.
Yani bu, ben bunu bir öneri olarak öneri olarak sunuyorum yani.
Tamam. Tamam.
Çünkü sanata destek vermek bence çok önemli. Ben çok önemsiyorum bu konuyu.
Bence de. Ben... Şimdi efendim o zaman bu sözün üzerine bir şey söylemek istiyorum. Bugün iki kitabımız var. Biri Ahiler, birisi de benim grup kitabı olarak yazdığım, benim de içinde makalelerim olan denemeler kitabım var. O kitapların tamamını, yani e, ücretini tamamen bu sanat etkinliklere ayırdık. E, kitaplarımız burada. İsterseniz imzalayacağız. E, eğer arzu ederseniz e, Turgay Mutlu Bey ve ben imzalayacağız. Onların gelirlerini de işte burada ne ihtiyaçlarımız varsa onları karşılamaya çalışacağız. Böyle bir düşüncemiz oluştu. Sağ olun böyle bir katkıda bulunduğunuz için. Tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hemen kapatıyorum.